Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Meleğimin doğum günü. Ee, ne yapıyoruz? Bugün ona şöyle güzel, özel bir e, yaş pasta yapıyoruz. Diğer yapacaklarımı da e, göstereceğim ama e, onlar videoları var. Sadece e, burada ben çeşit olarak size göstermek istiyorum. E, merak eden arkadaşlarım e, bir pamuk kek videosunu izleyebilir. E, börek, baklava hamurundan börek videosunu izleyebilir. E, benim buradaki amacım bir doğum gününde masayı şöyle güzel bir hale getirmek. Buradaki malzemelerim ne arkadaşlar? Ee, ben biraz ölçüyü büyüttüm. O yüzden de on iki yumurtam var. Öncelikle on iki yumurtamı kaba alıyorum. Şekerle yumurta köpük köpük oluncaya dek e, çırpacağım. Zaten e, benim yaş pasta videomda var. Arzu edenler oradan izleyebilir. Malzemeleri kendiniz artırabilir, kendiniz eksiltebilirsiniz. Öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz. Evet, on iki yumurtayı kırdık. Şekeri ilave edip burada e, üç su bardağı şekerim var arkadaşlar. Ve şimdi bunları köpük köpük oluncaya dek çırpacağım arkadaşlar.
Ee, pandispanyayı yüz seksen derece ısıtılmış fırına attım arkadaşlar. O çıkıncaya dek ben e, pamuk kekimi yapacağım. Evvelsi gün yaptım. Daha soğumadan dört beş dilimi gitti ve kek soğuduğunda sadece boş tabak kalmıştı. Herkesin bayılarak yediği, özellikle benim minik sevgilim doğum günüydü. Yaş pasta geldi. Anne anne bu dururken buna para verilir mi dedi. Bu buna bin şeker dedi. O kadar ki sade ve lezzetli bir kek arkadaşlar. Bunun tarifi için lütfen e, pamuk kek videomu izleyin. Şimdi ben e, hızlı çekime alıp hemen e, kekimi karıştırıp hazır duruma getireceğim. Arkadaşlar bu kek sınırlarını aştı. Bakın tepsinin ne kadar üzerine çıktı. Evet arkadaşlar, benim pandispanyam, bakın ellediğim, elimin değdiği yer çöküyor. O kadar ki puf puf bir pandispanya keki oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi pastanın e, kremasını hazırlamaya. Krema için bir yumurta sarısı aldım. E, lütfen bu ayrıntıları tam olarak izlemek için benim e, diğer videolarımı izleyin. Orada tam ayrıntıları var zaten. Evet arkadaşlar, e, pasta için muzlu, e, ceviz, e, fındıklı, bademli yapacağım pastayı. E, şimdi kekim çıktıktan sonra bunları kavuracağım. Kavurmadan, bunlar çiğ badem, çiğ fındık. Kavurmadan koyarsak pastanın içerisinde yumuşar, tadı çok güzel olmaz. O yüzden de bunları öncelikle kavuracağım. Ondan sonra pastanın içinde kullanacağım.
Arkadaşlar kremam da pişti. Tereyağıyla vanilyasını koydum içine. Şimdi burada soğuyacak. Sonra dolaba koyacağım iyice soğuması için. Arkadaşlar kek de pişti. Kekin pişme süresi, bu pamuk kekin pişme süresi yirmi beş dakikadır. Ve kekim de hazır. Şu anda fırında e, bademle fındık var.
Evet arkadaşlar, günün sonu diyeceğim. Yaptıklarım. Bugün benim meleğim Aslım'ın doğum günü. Aslı'ma böyle bir pasta yaptım. Zaten yapımını gördünüz. Sadece süsledim. Ve etli sarma. Bunun için e, Adana lezzetleri etli sarma videom var. Oradan yapımını izleyebilirsiniz. Böreğim, kekim ve e, pandispanyayı büyük yapmıştım. Kalp kestiğim için kenarlarından çıkan pandispanyayla da böyle değişik bir lezzet yaptım. Bu vişneli, e, pasta muzlu biliyorsunuz. Evet, nice mutlu yıllara kızım. İyi ki doğdun. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın. Lütfen abone olun, yorum yapın ve önerin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Sevgiyle, mutlulukla kalın.